Günaydın, mutlu pazarlar sevgili arkadaşlar. Yani bazı çalışmalar yaptığım esnada size de bazı şeyleri göstermek istiyorum. Yani öğrenmenizi istiyorum ve sizlerin de uygulamasını istiyorum. Herkes ulaşamayabilir arkadaşlar. Bu şans runesi. Şans runesi. Dişlerim olmayınca harfler ne kadar eksik çıkıyor. Az kaldı. Az kaldı, dişlerim de takılacak. İmplantlar uzun sürüyor. Evet, bu bir şans runesi arkadaşlar. Bunu bu şekilde çiziyoruz. Anlaştık mı arkadaşlar? Buraya kendin için yapmak istiyorsun ki şahıs için yapılır bu, kendiniz için. Anne isminiz ve kendi adınızı yazıyorsunuz. Bu rune ne işe yarar? İş, kariyer, sevgili, arkadaş, ev almak, para kazanmak. İşte bir işe müracaat ediyorsun, yaver gitmiyor veya olumsuz oluyorsun. Bu hangi konuda olursa olsun, para konusunda olsun, hepsini bu şekilde uygulayarak, bu şekilde uygulayarak arkadaşlar, anne isminle birlikte yazarak arkadaşlar, bunu bak tekrar şöyle gösteriyorum. Yapmanız böyle şey yapabilirsiniz. Ondan sonra bunu bu şekilde alarak bak bu yüzünü arkadaşlar, bu yüzünü bu şekilde mumla yakıyorsunuz. Yani yalatıyorsunuz ya, yani yakar gibi yapıyorsunuz yani, anladınız mı arkadaşlar? Bakın. Sabah sabah bazı işlemler vardı. Onları hazırlıyorum. Aklıma geldiniz. Size de bir şeyler göstereyim istedim arkadaşlar. Evet. Gördünüz mü? Bu şekilde siyahlanana kadar, bu şekilde siyah olana kadar yakıyorsunuz, yalatıyorsunuz arkadaşlar. Ama her tarafını, özellikle runenin çizilmiş olduğu tarafı. Hani bu şekilde yapmanın amacını biliyor musunuz? Aktif hale getiriyoruz. Evrene bu enerji veriliyor ve bu enerjiyle birlikte size sirayet ediyor arkadaşlar. Ama inanarak ve samimi duygularınızla bunu uygulayın. Bu şekilde yaptıktan sonra bunu arkadaşlar bak bu şekilde katlayarak bir toprağa, ağaç dibine gömüyorsunuz. Gömdükten sonra yine aynı dilekleri dileyerek ben samimi olarak bu işi istiyorum veya ben samimi olarak işte bu insanla ilişki istiyorum, sevgi istiyorum. İnanarak, isteyerek veya evliliğimde şanslı olmak istiyorum, eşimle mutlu olmak istiyorum anlamında bunları şans getirmesi adına bu şekilde dileyerek bunu bir toprağa gömüyorsunuz arkadaşlar.
Umarım anladınız. Umarım anladınız. Biliyorsunuz iki sayfam var sevgili arkadaşlar. İki sayfamda da sizlere farklı kolektifler, farklı runeler, çalışmalar gösteriyorum. Ve bunların şifa olduğunu biliyorum arkadaşlar. Çünkü 45 yıllık bir deneyim, yarım asırlık bir deneyim içerisinde bu çalışmalarda da birçok sonuçlar aldığımı görüyorum ve biliyorum arkadaşlar. Arkasından da teşekkür tabii mesajları, iletileri ayrı insanı mutlu ediyor. Umarım sizlere de anlattığım şeyleri doğru bir şekilde yaparsınız ve şifa olur arkadaşlar. Hatta bak diğer sayfamda da bunu yaptım. İlişki runesi gördünüz mü arkadaşlar? Bu da ilişki runesi. Erkeğin anne adı, kendi adı. Senin kendi adın, anne adın. Bu niye yapılır? Sevmesi için, gelmesi için, özlem duyması, evliliğin düzgün gitmesi adına, iş arkadaşlığının düzgün gitmesi, ilişkilerinin düzgün gitmesi adına. Yani aklınıza gelen her tür ilişkide fayda sağlayan bir runedir. Yani ben yaklaşık yarım asırdır bu runelerle çalışıyorum ve cevap da alıyorum arkadaşlar. Umarım sizler de alırsınız. Şifa olsun diyorum. Yani benim açan bir konum olduğu zaman spiritüel hizmetlerde yapabileceğime kanaat getiriyorsam evet yapıyorum diyorum. Aksi takdirde asla o işe girmiyorum arkadaşlar. Bununla ilgili iletişime de geçmek isterseniz WhatsApp'ta profilimde WhatsApp numaram var. WhatsApp'tan iletişime geçiyorsunuz. Sizleri seviyorum. Şifa olsun arkadaşlar.